Ferit, söyler misin?
Seyran, biz ablamla dans ederken ablam bir anda öptü beni.
Ne?
Orası iş başında. Orası yine iş başında.
Ben terslenmeye alışırım zaten.
Geceden belliydi. O zaman neredeydin? Dün daha seni öperken. Şimdi buna dur diyemezsin. Sözlerin, gözlerin.
Sen nasıl bir evde büyüdün bilmiyorum. Ama bu evde böyle terbiyesizliklere yer yok.
Yakalanmazsak bir sorun olmaz sanmıştım. Öyle olur ya genelde.
Bugün mükemmelim baby. Hatun Gülşen gibi seksi. Yaptım tüm harcamaya değdi.
Ya bırak Ferit. Bak ben senin kötülüğüne konuşmam. Elimde büyüdün neredeyse. Ama yaptığın iş değil.
Ben sadece sen telefonlarıma dönmeyince konuşmak istedim. Özür dileyecektim senden.
Açmamışım işte Belo. Açmamışım. Niye zorluyorsun? Açmamı bekle o zaman.
Sen de anneni çağır, ellerin aklımda, sevdan kalbimde kalır.
Sen nasıl bir evde büyüdün bilmiyorum. Ama bu evde böyle terbiyesizliklere yer yok.
Oğlum yeter ama lütfen.
Yakalanmazsak bir sorun olmaz sanmıştım. Öyle olur ya genelde.
Bugün nasıl olduğumu sormadınız.
Nasıl? Anlamadım.
Arabaya binerken de bindikten sonra da hiç konuşmadın mı benimle?
Özür dilerim. Dün gece gayet keyifli görünüyordunuz.
Uzun aşkı benim gözüm ama yaşlı. Anlatamadım kaçtım, baştan yanlıştı.
Ya bırak Ferit. Bak ben senin kötülüğüne konuşmam. Elimde büyüdün neredeyse. Ama yaptığın iş değil. Yapma.
Ben ne yaptım ya?
Hem sen niye açık kapı bırakıyorsun ki? Yakışıyor mu oğlum sana?
Sarışın bir esmer, kızları çok üzersin. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer İstanbul.
Ben nasıl bir evde büyüdüm bilmiyorum. Ama bu evde böyle terbiyesizliklere yer yok.
Yakalanmazsak bir sorun olmaz sanmıştım. Öyle olur ya genelde.
Sen nasıl bir evde büyüdün bilmiyorum. Ama bu evde böyle terbiyesizliklere yer yok.
Yakalanmazsak bir sorun olmaz sanmıştım.
Kraldan kaçın.
Çok tatlı kızsın be Seyro.
Gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içimini, gözleri derya deniz.
Ne oldu abi? Bir sorun mu var dışarıda?
Yok. Sorun içeride.
Ne oldu?
Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Ha? Az kalsın Seyran Hanım görüyordu lan sizi. Bak ben senin kötülüğüne konuşmam. Elimde büyüdün neredeyse. Ama yaptığın iş değil.
Ben sana dürüst davrandım ilk günden. Sen bana yalan söylüyorsun. Bir de üstüne arkamdan ablanla iş tutuyorsun. Aynı şey mi?
Ha, bütün öfkenin sebebi bu yani. Öyle mi? Sana yalan söylemem. Söyletme o zaman. Söyletme. Beni yalan söylemek zorunda bırakma Ferit. Esirin değilim ben senin. Tamam mı? Ben senin esirin değilim. Ailenin oynayasın diye odaya koyup aldığı bir oyuncak da değilim ben.
Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine inanmıştım. Başka gözlerde çok.
Kız seni kendine kör kütük aşık eder. Ya abi bırak. Beni bu zamana kadar hangi kız kendine aşık etmişti? Allah'ın Anteplisi mi aşık edecek?
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke. Desen bana ya.
Teşekkürler, teşekkürler. Günaydın.
Günaydın, günaydın. Oldu mu? Oldu mu?
Peşinde kayboldum gözlerinde. Veriyor sözlerime.
Seninle beraber olmak mı?
Giderken bıraktım tüm renkler.
Babamın yanına gider.
Üzülme anla artık.
Orada cehennemi yaşarım.
Huzur bul.
Zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak.
Günaydın, günaydın.
Aşkların en çilelisi beni bulmuş çoktan.
Oldu mu?
Yolumuza geçit yok, gelemem ben, gelemem ben. Kapandım dört duvara, yasakları delemem ben.